Bir pil, katot ve anot adları verilen pozitif ve negatif uçlarının, pille çalışan aletin geçirgen yuvalarına bağlandıklarında elektrik akımı üretir. İki elektrot ve bir elektrolitin etkileşime geçmesiyle bu yuva elektriğin geçmesine müsaade eder. Bu alkalin piller yeniden şarj edilebilen türce. Nasıl kullandığınıza bağlı olarak yıllarca hizmet verebilir. Fabrika üretimi, nikel kaplı çeliği oval parçalara keserek başlar. Sonra her parçayı konsol adı verilen tüpler haline getirir. Konsol önemli bazı kimyasal malzemelere ev sahipliği yapar. Elektriğe gönderen grafit. Kimyasal basıncı dengeleyen gümüş katalizör. Katodun ana bileşini manganez dioksit. Katodun bileşenlerini bağlayan baryum sülfat. Anadun ana bileşeni çinko. Çinko partiküllerini askıda tutmak için yardımcı jel ve son olarak elektrotlarla elektrik üretmek için etkileşime geçen potasyum hidroksit. Bu 25 kafalı pres katodun toz kimyasallarını küçük haftanelerine çevirir. Pres saatte 25 bin adet üretim kapasitesine sahiptir. Konsol presi denen diğer makine. Her bir konsolun içine 3 hap tanesini yerleştirir. 3 adet olmasının sebebi hapların çok kırılgan olmasıdır. Bu yüzden bir büyük hap yerine 3 küçük hapla işlem yapmak daha kolaydır. Doldurma işlemini ağır çekimde izleyebilirsiniz. Sıradaki makine konsolun bir ucuna sızdırmazlık sağlaması için kabartı yapar. Hak adı verilen plastik tutacaklar konsolun negatif ucuna izolasyon maddesi püskürtülürken konsolun sabit durmasını sağlar. Ardından kağıt rulosundan küçük şeritler kesilir. Bu şeritlere separatör denir. Mikroskopla görülebilen delikleri vardır ve böylece elektrik yüklü moleküllerin yani iyonların anot ve katot arasında akmasına izin verir. Sıcak erimiş yapıştırıcı makinesi separatörün üzerine az miktarda yapıştırıcı damlatır. Sonra yuvarlar ve kağıt tüpün pozitif ucunu kapatır. Konsol üretim bandında ilerlerken yapıştırıcının kuruyup sertleşmesi 1,5 dakikadır. Sıradaki makine potasyum hidroksit solüsyonu yani elektroliti enjekte eder. Katot Katotapların separatörden geçen solüsyonla ıslanması 9 dakikadır. Sonra enjektörler yaklaşık 4 gramlık çinko jeli anot boşluğuna enjekte eder. Jelin sadece 3'te 2'lik bölümü çinkodan oluşur. Kalan 3'te 1 ise şirketin sıkı korunan ticaret sırrıdır bu pilleri tekrar doldurulabilir kılar. Çinko, jele gümüş gri rengini verir. Kaynak makinesi pilin tapasına 4 santimetrelik perçin takar. Deşarj olmadan önce akım burada toplanır. Makine işlem tamamlandıktan sonra tapayı geri çıkartır ve başka bir makine negatif ucu pile takar. Bu tapa şarj edilebilir pillerin emniyeti için çok önemli bir özellik taşır. O da yüksek basınca dayanıklı olmasıdır. Eğer ısı ya da yüksek dalgalı bir gün aşırı basınca sebep olursa küçük bir delik pilin patlamasını engeller. Makine konsol ağzını içindekileri hapsedecek şekilde katlar. Üç döner kafalı kıvırma makinesi akıntı ihtimalini azaltmak için hazır olan telin altına kabartma işlemi yapar. Elektrik testi cihazı her pile 200 milisaniye dokunarak en azından 1.5 voltluk enerjiye sahip olup olmadığını kontrol eder. Etiketleme makinesi her bir pilin dışına etiketleme yaparken ışık sensörleri kullanır. Lastik etiket teknik bilgilere sahiptir ve ilave izolasyon sağlar. Sonra 198 santigrat derecedeki fırında 3 saniye bekletilerek etiketin çekerek tam olarak yapışması sağlanır. Bu pilleri önce şarj etmenize gerek yoktur. Çünkü kullanıma hazır bir